Arkadaşlar merhaba tekrar. Ee, takı askılığımızı yaptıktan sonraki çekmiş <laughs> olduğum videomu maalesef yanlışlıkla silmiş bulunuyorum. Şimdi tabii ki e, tekrar baştan videoyu çekmek zorunda kalacağım. Şimdi sondan başlayarak yapalım. En son ne yapmıştık? En son e, demiştik ki bu küçük çiçek, e, küçük e, şişe diplerinden şöyle e, şırdanlara yapıştırıp yine silikon bantla yine bir buçuk litrelik şişeden vazo yaparak içerisine böyle ışıltılar yapabiliriz. Tabi bunu çoğaltabilirsiniz de tabii ki siz. Ee, daha sonra ne demiştik? Şemsiyemiz ıslandı. Şemsiyemizi e, yağmur sıçratmasın diye hem de kurusun, suyu süzülsün diye e, bir de ıslak şemsiyelik yapmıştık değil mi? E, onu nasıl yapmıştık? Bunun e, küçük beş yüz millik şişenin ağzına göre e, kesmiştik büyük şişemizi. E, ve şuralardan da ben çenttim. Çenttim ki rahat geçsin e, içerisindeki şişeye. Şöyle içine koyuyoruz. E, ıslak şemsiyemizi de şu şekilde e, içerisinden geçiriyoruz. Şu şekilde. Biriken su kapalı olan, ağzı kapalı olan zaten bu şişede kalacaktır. Herhangi bir yere asabilirsiniz. Arabanızın koltuğunun arkasına vesaire de koyabilirsiniz. <clears throat> Sonra içerisinde gazete kağıdı da olabilir. Şöyle küçük bir havlu da olabilir. Hem beş litrelikten hem de on litrelikten yapacağınız kedi yuvası. Hemen bir kaldırma, yani şurada ağzını açın ki hava alsın. Hemen bir kaldırımın kenarına koy, koyarsanız yağmurdan vesaire etkilenmediği için kedilere bir barınak olacaktır. Onun haricinde ben kendim evimde de kullandığım fikirsel değerlendirmeleri anlatacağım size. Mesela benim kızımın tenis topları için hem ince hem uzun olduğu için yerde kaplamıyor. dört tane de tenis topu alıyor içine. Rahatlıkla koyabilirsiniz. Dolabınızın bir kenarında muhafaza edebilirsiniz. Sonra benim yine kullandığım kapağını şu şekilde keserek ya bir yere şu şuradan ya bir dolabın kapağına içeriden ya da dışarıdan tutturabilmek suretiyle ya da bir yere şu, şu şekilde yine asmak suretiyle kullanabileceğiniz tornavida, e, tornavida ve e, sivri işte nedir e, çivi olabilir, şöyle vidalar olabilir. Koyabileceğiniz bir kap. Sonrasında e, şimdi bunları kenara alalım.
Yine, yine neler yapabilirsiniz? E, şöyle bir değerlendirme, fikirsel bir e, dönüşümle şöyle bir değerlendirme yapabilirsiniz. Banyonuzda e, duşakabininizin ya da küvetinizin bir kenarına e, şöyle e, keselerinizi, liflerinizi, tıraş bıçağınızı, sabununuzu, hatta şampuanlarınızı şöyle şu sırt kısmına e, koyabileceğiniz, yani böyle bir muhafazalık yapabilirsiniz. Ben altına kapaklardan e, ayak yaptım. Yine silikonla tutturarak. E, fakat yapmaya da bilirsiniz. Neden? Çünkü şuradaki şu bombe var ya, o suyun birikmesini engelleyecek. Yani suyu kenarlara taşıracak. Şuralara delik açarsanız sular o deliklerden akacaktır. Ben açtım hatta. E, bu şekilde bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Gayet de hoş. E, daha ne yapabilirsiniz? Mandallık yapabilirsiniz. Şöyle e, kenarlara tutturup kenarlardan almak vasıtası, vasıtasıyla ya da içerisine e, koymak, şişe koyarak. E, başka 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 başka. Evet. Diyelim ki bir sıvı aktaracaksınız bir kabın içerisine. E, herhangi bir sıvı e, ve huniniz yok. Şimdi rahatlıkla şu şekilde bir buçuk litrelik e, pet şişeden kesmiştim ben bunu. E, pet şişenin kapak üst kısmını şu şekilde koyup e, buradan sıvı aktarımınızı yapabilirsiniz. Hatta buradan e, küçük taneli yiyecekler bile geçer eğer hani aktarmak isterseniz çuvala ya da poşete ya da başka bir şeye. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi on litrelik e, şişenin üst kısmını keserek kapağını da açarak bunu gayet rahat bir şekilde sebzeleriniz ve meyvelerinizi yıkadığınız bir süzgü yapabilirsiniz. Ama öyle yapabildiğiniz gibi e, meyvelik, sebzelik şu şekilde, yani dışarıda meyvelik de yapabilirsiniz. E, yıkayıp da şu şekilde de bırakabilirsiniz. Çünkü burada kapak olmadığı için su rahatlıkla tahliye e, olacaktır. Şimdi tekrar kız öğrenciler için e, takı kısmına <laughs> geçmek istiyorum. E, ister şişelerin üst kısımlarını hani daha fazla yer kaplasın istiyorsanız, kaplamasını istiyorsanız, ister şişelerin üst kısmını keserek içerisine e, takılarınızı koyun, ister altını keserek e, böyle bir beş litrelik ya da on litrelik e, pet şişenin alt kısmında muhafaza edebilirsiniz. Ha, tozlanmasını istemiyorsanız da bakın ben bunu evde kullanıyorum. E, yani masanın üzerinde kalan e, reçellerim vesaire <laughs> üzerine kapatıyorum bunu rahatlıkla. Siz de bunun üzerine daha büyüğünü ya da bunun bir üstünü e, kapatabilirsiniz.
Şimdi hazır beş litrelik kapağın tam pet şişenin altından bahsederken aynı zamanda sıcak olmamak kaydı ile içerisinde yiyeceklerinizi de koyabilirsiniz. Tabak olarak da kullanabilirsiniz. Piknikte vesaire. E, aynı zamanda bardaklar, bakın yine beş yüz mililitrelik e, şişelerin altından meşrubat bardakları yapabilirsiniz. <laughs> Bakın ince belli çay bardağı bile yapabilirsiniz ama soğuk için lütfen soğuk çay. Bunları yapabildiğiniz gibi şimdi diyelim ki bu kapta reçelimiz var. Bu bizim reçelimiz. E, reçelimizi bu kaba koyabiliriz. Üzerine de şöyle e, yine üst kısımdan kestiğimiz kapağı kapatabiliriz. Gayet de şık bir şekilde e, reçel kabımız olmuş olur. Bu boyutta reçel kabı yapabildiğimiz gibi bunu daha yüksekte bırakıp, yani birkaç dilim daha yüksekte bıraktığımız şekilde yine ağzını kapatarak şık bir baharatlık da yapabiliriz. Hatta bunun küçüğünü de şöyle ben kesmiştim. Bakın bu da gayet şık. İstediğiniz baharatı koyabileceğiniz tarzda bir baharatlık olabilir. Böyle olduğu gibi üstten de delebiliriz. Bunun gibi bir baharatlık da yapabiliriz üstten delinmiş şekliyle. Bakın ben içerisine kahve koydum ama siz içerisine rahatlıkla diğer baharatları da e, karabiber vesaire koyabilirsiniz. E, aynı şekilde yine e, yağdanlık olarak da kullanabilirsiniz. Bir üstten deldiğinizde e, tencerenizi işte rahatlıkla yağınızı koyabilirsiniz. Salatalarınızın içerisine koyabilirsiniz. E, ve ben halihazırda hem beş litreliğini hem bir buçuk litreliğini kullandım ve bu da şu an bu atık yağ. E, geri dönüşüme e, göndereceğim atık yağım içerisinde. E, yine atık yağlarınızı e, şişelerin içine koyup şişeleyebilirsiniz. E, ne unuttum diye bakarken evet, hem e, uzun olmasına rağmen fırçamı hem de kalemleri, boya kalemleri olsun, normal kalemler olsun, e, koyabildiğim bir e, kalemlik. Hem e, kapağını da kapatıyorum bu şekilde tozlanmasın vesaire diye. E, şimdi yine e, hani tabak olarak da <laughs> kullanabiliriz demiştik ya, çok amaçlı. E, bunun içerisine kalan e, işte kahvemizi, e, sahlebimizi vesaire koyduğumuz gibi bisküvilerimizi, e, sıcak çikolata tozlarımızı vesaire de bu şekilde koyabiliriz. Yalnız mandallara dikkat, ağızlarını bu şekilde, bu da ayrı bir püf noktası olsun size, koyabiliriz. Evet. Ama daha e, komplike bir şey yapmak istiyoruz biz derseniz bunun zaten videosu var. Başlı başına e, çekmiştim. E, çok amaçlı böyle bir kutuda yapabilirsiniz. Ama tabii ki bizim burada amacımız siz